Arkadaşlar bugün yılan oyunu oynuyoruz. Ee, gördüğünüz gibi. Bu arada daha yeni video çekmeye başladım. Bir abone olup bir beğenirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Lütfen. Yani artık yaparsınız yani, öyle düşünüyorum. Zil tuşuna da basın yani. Zil tuşu. Gelin hangi kişi öldürecek acaba? Gelin kaplanı öldürelim arkadaşlar. Hem kural ya ondan. Ama azıcık büyüyelim ya. Giderek şöyle hemencik hareket yaparak yapalım arkadaşlar yani. Ay öldüm. Arkadaşlar önde olmuş. Hop hop hop. Şunu da öldürelim bakalım arkadaşlar. Annem iyi diyor. İyi olmuş diyor. Tik yaptı. Hadi yaparız lan. Oğlum bu yılanı nereden aldınız? Muhteşem bir yılan. Arkadaşlar ee, yılanım güzelse like tuşuna basın ve zili açın. Bir daha abone olun. Hadi bakalım. Huu. Gidelim şöyle. Ölmedim. Ölüyordum arkadaşlar az kalsın. Allah. Lan gelme. Arkadaşlar salak bunu yemeyi unuttu. Dur ben gidip yiyeyim bari. Arkadaşlar beşinci sıradayız. Yuppi. altıncı sıraya geçtik. Ama neyse. Sonuncu sırada değilmiş bari. Oğlum öldürdü. İkinci çekiyorlar kanka. Bana afiyet olsun. <laughs> Arkadaşlar kıllar bir oluyor bir olmuyor, anlamadım ki ben. Yüz alalım, saldırmaya başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar yılanı öldürürsek alabiliyor musunuz? Dur bir dakika büyüyelim, öldürürüz belki arkadaşlar.
Kanalımın adı Emir Muhtar arkadaşlar. Tavsiye bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ama anlamadım. Karşınızda Süleyman. Arkadaşlar yüz demişine de bin olmuşuz. Neyse arkadaşlar konuşmadım. Kurabiye adamı öldürdüm arkadaşlar. Oğlum ben kral oldum lan, çok iyi. Tamam anne. İyi yapıyor annem ha yine ya. Neyse. Baya bir büyüdük arkadaşlar. Artık hiç kimse bizi öldüremez. Şu kurabiye adam kralı gördünüz mü ne kadar küçülmüş. Hoppa. Bakın Emir yedi yazıyor. Emir Emir yedi yazmış, anlamadım ki ben de. Oyun öyle yazmış. Adama Emir koydum. yedi koymamıştım arkadaşlar. Toplamam yani. Hop. Ay çişim geldi arkadaşlar. Annem beni öldürtmeye çalışıyor. Neyse arkadaşlar konuşayım ben. Belki bir videoda şarkı açalım arkadaşlar.
Teyzem mi geldi lan? Yok gelmemiş. Neyse arkadaşlar konuşayım hadi boş ver. Karşınızda akıllı tavşan Simo. O mis gibi tatlıydı arkadaşlar. Annem bak öldüğünce şaşırdı azıcık. Oğlum en büyük ben oldum ya. Ay gözüm ağrıdı. Hani sekiz saat oldu mu? sekiz dakika. Olmuş arkadaşlar. Para kazanacağım yuppi. Allah. Öl. Hadi. Öl. Kanka öldür. Ay ben lütfen şeyimden çıkarmışsınız.